Gamma Knife'den sonra genellikle hastalarımızın e, yani ellide kırk dokuzunda diyebiliriz saç dökülmesi olmaz. Saç dökülmesi bazen geçici olarak olabilir. O da çoğu zaman kafatasına yakın, yani saçlı deri, deriye yakın yerlerde yerleşim gösteren menengiom adını verdiğimiz e, hastalıkların tedavisinden sonra olabilir. Ancak bu geçici bir durumdur. Genellikle bu durum altı ay ile dokuz ay arasında meydana gelir ve oluştuktan sonraki iki üç ay içerisinde de geçer. Işın tedavisinde olduğu gibi tüm saçların dökülmesi gibi bir durumda karşılaşılmaz. Sadece çoğu zaman kozmetik olarak da fark edilmeyen bir santimetre karelik bir alanda saç dökülmesi sadece yüzeye yakın tümörlerde görülebilir. Bu ışın tedavisinde olduğu gibi majör bir sorun değildir Gamma Knife'da.